Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar, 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 yaylalar. Yepyeni tasarımı ve önemli performans iyileştirmeleriyle podcast deneyiminizi bir üst seviyeye çıkartacak harika bir ekipmana daha yakından bakacağız. Maono ame2. MaonoCaster AME2, XLR condenser dinamik mikrofonlar, 6,35mm ve 3,5mm mikrofonlar dahil olmak üzere piyasadaki çoğu analog mikrofonla uyumludur. Yani istediğiniz mikrofonu kullanmanıza imkan tanıyor. Her mikrofon, ses pedleri, monitör, giriş ve çıkış ses düzeyleri ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Profesyonelce podcast'inizi kaydedebiliyorsunuz. Akıllı gürültü azaltma özelliği arka plandaki gürültüleri azaltarak doğal ve sıcak bir ses elde etmenizi sağlıyor. Oldukça da başarılı olduğunu söyleyelim tabii. Ayrıca Bluetooth ile AM2'yi telefonunuza bağlamanız da mümkün. Kendi içerisinde birçok efekte sahip olan Maono ame2 ile sesinize değişiklik yapabilir, dinleyicilerinizi şaşırtabilirsiniz. Yani veya
Böyle.
Böyle.
USB-C jack'ı sayesinde bilgisayarınızı bağlayabiliyor ve statiksiz daha net bir ses iletimi sağlayabiliyorsunuz. Özelleşmiş ses efektleri için Dry moduna geçerek tertemiz bir ses kaydı alabiliyorsunuz. MaonoCaster AME2 8 saate kadar çalışma süresi sunuyor. Podcast ekipman paketi 3 seviyeli mikrofon gain ayarı ve 48 volt fantom gücüne de sahip. Gayet başarılı. MaonoCaster AME2 ile deneyim yaşamak için deneyim merkezimize gelin ve anlattıklarımızdan fazlası olduğunu kendiniz görün. Maono Mediacast'te.